Şöyle başkanım. Adliyeye doğru.
Yalova Belediyesi'nin mazbatası buyurun. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bütün Türkiye'de tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok güzel, çok olağanüstü bir başarısı var. Yalova'da il bazında bu başarıya katkı sundu. Fakat bu sadece Cumhuriyet Halk Partili olan bizlerin başarısı değil. Bütün partilerden, bütün demokratların, bütün cumhuriyetçilerin, bütün aydınların, ülkenin bu kötü gidişatından rahatsız olan, bu adaletsiz ortamdan, bu eşitliği yok sayan, dayanışmayı yok sayan ortamdan rahatsız olan halkımızın kardeşçe tepkisinin sonucudur. Bu bağlamda Yalova halkı da bizleri sözcü olarak seçmiştir. Herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hep beraber inşallah çok güzel bir, kaliteli bir seçim sürecini yönettik ve başardık. Bu mazbatayı alabilmemizde çok katkı sunan öncelikle il başkanımız, il örgütümüz, milletvekilimiz, ilçe başkanımız, ilçe örgütümüz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, meclis üyesi adayı arkadaşlarım, parti örgütümüz, sempatizanlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız, diğer partilerden arkadaşlarımıza ben bu mazbatayı hediye olarak veriyorum. Aynı zamanda lütfen aynı zamanda bu seçim şunun da seçimiydi arkadaşlar. Daha önce haksız yere görevden uzaklaştırılan, haksız yere ceza alan belediye başkanımızın, belediye başkan yardımcımızın ve diğer haksız yere cezalandırılan yöneticilerimizin de hukuk karşısında aklandılar ama şu anda toplum karşısında da hep beraber onları aklamış olduk. Bu aynı zamanda tabii bir özel teşekkür de izninizle sevgili eşim bu süreçte bana çok yardımcı olan Ailem, annem, babam, kardeşim, eşimin ailesi, baldızlarım, bacanaklarım ve binlerce akraba. Hepsine çok teşekkür ederim. Gerçekten bir kızım okulda olduğu için gelemedi. Hepsi olağanüstü fedakarlıklar sundular. Çok uzun bir süreç benim için. Yaklaşık 10 yıllık, 12-13 yıllık bir süreç. Bu süreci siyasi anlamdan ahlaklı ve kaliteli geçirdiğimize inanıyorum. Bütün ekip arkadaşlarımla, daha önce il yöneticisi olarak beraber olduğum veya örgütte beraber çalışma yaptığım üyelerimizle beraber çok kaliteli ve anlamlı bir duruş sergilediğimizi düşünüyorum. Bunun da sonucunu aldığımızı düşünüyorum. Bu seçimi aynı zamanda biliyorsunuz bizim lojistik güçlerimiz veya mali olanaklarımız veya kamusal imkanlarımız yoktu. Gerçekten herkes cebinden katkılarla, yaşamından özverilerle bu noktaya getirdi bizi. Bu bağlamda çok önemli bir kazanımdır bu. Normal bir seçimin ötesinde de bir seçimdir. Herkese o yüzden de teşekkür ederim. Yalova'da gerçekten ve gerçekten samimiyetin, dostluğun, şeffaflığın seçimi kazanabileceğini bütün Türkiye'ye göstermiş oldu. Ve Yalova halkının adalete olan inancını test etmiş oldu. Ve aynı zamanda Yalova Belediye Başkanı'nı Yalova halkının seçeceğini bütün Türkiye'ye göstermiş oldu. Süreçte seçim sürecinde bizlerle beraber çalışan, her zaman gözükmeyen kahramanlara, bütün hukukçu avukat arkadaşlara, sandık görevlilerimize, müşahitlerimize özellikle teşekkür ederim. Bu görevleri olmamasına rağmen sanki bu görevleri varmışçasına mücadele eden bütün Yalova halkına çok teşekkür ederim. Bundan sonra inşallah güzel...
Var buradayız.
Evet. Demin ondan bahsettim zaten. Bu süreçte bizlere destek olan herkese gönülden teşekkür ederim.